Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nda 10 gün önce dünyaya gelen ve annesinin ilgilenmediği Boncuk isimli deve yavrusunun bakımını bakıcıları üstlendi.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Aferin kuzuma. Aferin, acıktın mı? Ha, kuzuma man vereceğim ben şimdi, man vereceğim kuzuma. Ha, ha, ha. Ha, aferin benim kuzuma. Aferin, aferin, aferin. Ha, ha, ha. Sev abi. Sev. He, ismini Boncuk koyduk. He. Nereye gidersek peşimizden geliyor. He. İlgi istiyor. Hani çocuk gibi. He. Çocuk gibi biz de çocuğumuz gibi aynı kendine bakıyoruz. He. Biz nereye gitsek peşimizden geliyor. He. Boncuk diye çağırırsak peşimizden koşuyor. He. O da yem verdiğimiz için, hani annesi bakmadığı için bizi annesi belliyor. Hani yemeği biz verdiğimiz için bizim peşimizden geliyor. Bizim peşimizden koşuyor. Aferin benim kuzuma. Gökçe. Aferin kuzuma. Ha. Çok güzel bir duygu. Öyle hayvanla o ilgilenmek, hayvanı sevmek, hayvana bakmak daha güzel bir duygu. He. Ufak örnek vereyim, bir stresin var. O hayvanla ilgilendiğin zaman senin stresin de gidiyor. O da stresini atlatıyor. Ha, ha, ha. Acıkmış benim kızım. Tamam, doyurayım kızım. Ha, mam vereceğim kızıma, mam vereceğim. Süt vereceğim. Aferin benim kızıma. Ha. Ha, kalk. Kalk da benim kızıma süt vereyim. Ha. Hadi şey vereyim. Ha. Aferin benim kızıma. Ha.
Gaziantep Doğal Yaşam Parkımızda bir sevinç daha yaşıyoruz. Özellikle develerimizden bir yavru aldık. Tabii annesi acemi annelik dediğimiz annesi yavruya bakmadı. Bunun üzerine bakıcılarımız annelik görevi gördüler. Yavruyu alarak sabah, öğlen, akşam olmak üzere toplam günde 3,5-4 litreye yakın sütle beslemeye başladılar. Bunun üzerine hayvan tabii toparlanmaya başladı. Aşılarını yaptık. Genel durumu düzelmeye başladı. Ve şu anda Gaziantep Doğal Yaşam Merkezimizin maskotu haline geldi. Hem bakıcılar çok mutlu hem biz çok mutluyuz. Ziyaretçiler de görmek için tabii geliyorlar, bakıyorlar, çok hoşlarına gidiyor. Ve bir neşe kaynağımız oldu.